Orhan Bursalı, %51 oyla Türkiye'yi yöneteceğini mi sanıyorsun? Ey İmamoğlu, ey CHP, boşuna çabalıyorsunuz. Zaten %51 asla alamayacaksınız, buna olanak vermeyiz de diyelim aldınız. Ülkeyi mi yöneteceğinizi sanıyorsunuz? Şimdi bunu böyle söylesem okurların saldırısına uğrayabilirim. Geçen cuma Halk TV'de 10 dakikalık bir soru yanıtta bazı izleyicilerin sözlü saldırısına uğradım. Ne demek onu yapacaklar, bunu yapacaklar demek. Karamsarlık yayıyorsun. Bunu asla yapamazlar diyeceğine. Aslında iktidarın ne yapabileceği üzerine bir bakıştı söylediklerim. Muhalefet, CHP, İmamoğlu, halk ne yapar? Bunu bilemem. Ve bu farklı bir tartışma boyutu. Zor bir seçim sürecine girdiğimizin herkes farkında. Tutuklamalar durdurak bilmiyor. Kent uzlaşısı tamamen siyasi parti ve partilerin seçim kazanmak için uyguladıkları politikalara ilişkindir. Bu onların özgürlük alanıdır. Ama böyle bir özgürlüklerinin de olmadığını iktidar savcılarının soruşturmalarından görüyoruz. Artık muhalefet partilerinin ne yapıp yapamayacaklarına savcılar karar verecek. AKP, Türkiye'nin kuruluşunu, bugünkü varlığını tanımayan, ülkenin anayasal birliğini yerle bir edeceklerini söyleyen, geçmişinde ve işlerinde domuz bağı cinayetlerinin izi ve takipçilerinin bulunduğu bir partiyle iç içe, onu kucağında meclise taşıyor. Savcı beylerin kılları kıpırdamıyor. Ne böyle bir partiyle nasıl işbirliği yaparsın diye sorabilirler, ne de sen nasıl ülkenin varlığını tartışma konusu yaparsın, anlat bakalım sorgusuna çekerler. Cumhurbaşkanının diploması konusunda o kadar söylenti ortalıkta dolaşırken, bu söylentilere son verecek bir soruşturmaya konu olmazken, şimdi savcılar Ekrem Bey'e bir de sahte diploma davası açabiliyor. Görmüyor musunuz nereye gidildiğini? Çamur at izi kalsın. Önemli olan itibarsızlaştırmak ve AKP seçmenine sakız çiğnetmek. Sadece o mu? Kapı gibi diplomasına bu sahte diye ceza bile verebilirler. Bu, sen nasıl üniversiteyi bitirirsin cezası olur. İmamoğlu yarıştan çekilsin, eleştirilerine son versin, açtıkları 6 davayı da hukuki zemine oturturlar ve hepsi bir bir düşer. Amaç bıktırmak, susturmak, sen ülkeyi yönetme hayalini kurma boşuna diyerek, TÜSİAD'ın iki tepe yöneticisini bile saatlerce sorguya çektirerek gidebilecekleri son noktanın küçük bir örneğini veren bir durumdan söz ediyoruz. Çok hızlı seçim seyri içine girdik. Ekonomi umurlarında değilmiş gibi davranıyorlar. Merkez Bankası'nda döviz biriktiriyorlar. Onları seçime doğru harcayarak oy avcılığına çıkacaklar. Seçmen yemezse de umurlarında olmayabilir. Nihayet seçim kurulları tepeden tırnağa kontrollerinde değil mi? Yaptım dedi oldu, ufukta görünen yazı. CHP ve muhalefet partileri için en önemli çıkış, halkın mümkün olduğu kadar her kesimini örgütlemekten geçiyor.